Bugün biraz sonra gireceğim Selçuk Bayraktar'ın hakkında açmış olduğu 150 bin lira tazminat davasının kısa geçmişini anlatacağım. 6 Şubat Maraş merkezli depremde Malatya'da iki yıkımda yakınlarımı kaybettim. Orada birçok yakınım da işte beton altında kaldılar. O sırada kimseye ulaşamadık. Bunu araştıralım derken 2-3 gün iletişim sağlayamadığımızı araştıralım derken AFAD Başkanı Yunus Sezer'in ve Cumhurbaşkanı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in paylaşımlarını gördüm. Ne demişler bu paylaşımlarında? Olumsuz hava şartlarından dolayı İHA ve SİHA'lar uçamadı. Bizi engelleyen iki şeyden biri de buydu. Ben de bunu Twitter'da farkındalık oluşturmak için Twitter'da iletişimin neden sağlanmadığı ile ilgili araştırma yaparken Selçuk Bayraktar'ın paylaşımını gördüm. İlk günden beri işte İHA ve SİHA'larım uçuyor, katkıda bulunuyor diye şey oldu. Ben de bunun olmadığını, İHA ve SİHA'ların uçamadığını, iletişime de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Anka ve Aksungurları ikinci gün uçurmasından sonra üçüncü gün iletişimin normale döndüğüyle ilgili paylaşım yaptım. Paylaşımı yaptığımın gün hemen bana tazminat davası açılmış. İşte karakola çağrıldım, mal beyanımla ilgili bilgi alındı. Dava 2 yıldır önce İstanbul 30 Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görüldü. Görevsizlik kararı verdi, davayı Bakırköy Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gönderdi. Bakırköy Asliye Hukuk Mahkemesi'ne ben görevli değilim dedi. Davayı Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderdi. Bölge Adliye Mahkemesi görevli olarak Bakırköy 16. Asliye Hukuk Mahkemesi'ni görevlendirdi. Mahkemenin ilk duruşması geçen bu ayın 20'sinde oldu. Davaya Selçuk Bey'in avukatları geldi. İşte davaya delil sunmak için süre istediler. Süre talep ettiler. Mahkeme başkanı da işte bir dosya oldu. Bu zamana kadar neden delil sunmadıklarıyla ilgili serzenişte bulundu ve 20 gün süre verdi. Davayı bu ayın 30'una erteledi. Biraz sonra gireceğim bu davaya. Esas mesele, ben Selçuk Bey'i şahsen tanımam. Herhangi bir kişisel husumetim yoktur. Kendisini sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olarak tanırım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olarak tanımamdan ziyade daha sonra teknolojiyle ilgili bu yaptığı şeylerle ilgili pek bir bilgim yoktur. Fakat olaya konu olan davayla ilgili de mesele şudur. Yani kendisinin uçup o gün bu İHA ve SİHA'ların uçup uçmadığı ile ilgili bir tweet attım. Bununla ilgili dava. Aslında bu dava kamu vicdanında çoktan yargılanması yapılmış davalar statüsüne giren davalar. Çünkü burada bir mağduriyet vardır. Burada bir hak ihlali vardır. Burada depremde mağdur olmuş milyonlarca insan vardır. Biz de bunlardan biriyiz. Selçuk Bey'in bize açtığı bu dava aslında tüm depremzedelere açılmış bir davadır.
Kendisi de zaten bu sunduğu beyanda da şunu söylüyor, işte bizi toplum önünde linç ediyor diye. Ben linç etmiyorum ki, yani linç edilen esasında biziz. Geçen hafta, geçen ay, bu ayın 20'sinde mahkememle ilgili paylaşım yaptım. Saniyesinde hemen Twitter hesabımı kapattılar. Twitter hesabımı kapattılar. Burada linç edilen biz miyiz, mağdur olan biz miyiz? Sayın Selçuk Bayraktar'ın bunu öğrenmek istiyorum. Ben kendisine herhangi bir kastım yoktu. Sadece gerçeklerin gün yüzüne çıkması için tüm depremzedeler adına attığım bir tweetin sosyal farkındalık yaratmak için, depremzedelere yardım etmek için yaptığım bir paylaşım. Bundan ziyade ben kendim zaten birçok hak ihlalinde taraf olmuş bir insanım. Çevre katliamlarına taraf olmuş insan. Kaldı ki bu benim memleketimde, benim köyümde olmuş bir dava. Benim buna müdahil olmamam, sessiz kalmam beklenilemezdi. Selçuk Bayraktar'ın bana açtığı bu dava, her ne kadar bu davada davalı olsak dahi çoktan yargılanması bitmiş bir davadır bu. Esas davacı olan biziz. Davacı olan bizleriz. Kamu vicdanında yargılanması yapılmış davalardır bunlar. Mağdur olan bizleriz. Depremde betonların altında, enkaz altında kalırken, yakınlarımıza ulaşamazken bize bu davalar açıldı. Bu kabul edilemez. Bunu halkın vicdanına bırakıyorum. Türkiye'ye hukuk geldiğinde bu davaların bir utanç davası olduğu anlaşılacaktır.